Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, Brawl Stars oynayacağız. İlk başta ne oynayacağım ama yalan söylemeyeceğim. Karar veremedim. Sesi fazla bunun sanki. Aynen. Heh. Ne oynayacağıma karar veremedim. Sonra Brawl Stars oynamaya karar verdim. Bakalım. Görevler görevler var mı? Yok, sanırım yok. Ha, dur bakacağım görevlere. Tekli hesaplaşmadan görev var. Görevleri görebiliyor muyum ha? Dur lan. altı Poco ile hasar verme görev var. altı milyon hasar ver diyor. beş savaş kazan, yirmi dört düşman yok et, savaş topu diyor. Hangisini yapalım bunlardan abi? Bunlardan bunu yapalım ya. Ben bununla beş savaş kazanırım gibime geliyor. Var mı abi burada? Abi ne kadar saçma. Şu kulüp ligi. Buna niye kulüp ligiyle şey yapabiliyorum, girebiliyorum mesela. Neyse. Savaş topu oynayalım. Pool ile savaş kazanmamız isteniyor. Oğlum bu ne? Dur. Oğlum top değil ki bu. Hokey oynuyorlar ya. Vur hadi. Sen ne ya? Vur ha. Allah Allah. Abi bu insanlar salak mı? Ne ara benden gitti top da o adama geldi. Abi işte ne ara benden gitti ona geldi ya. Aşırı saçma ya. Abi hala aşırı saçma buluyorum. O kadar karışık bir sistem ki ya bu. Top futbol diye geçiyor. Top diye geçiyor. Şey var, hokey var. O hokey diyorum. Ne denir o? Unuttum ismini ya. Hokey diye isim var. Hokey diye aklımda kaldı. O futbol denilen başka bir şey var. İsmini biliyorum da unuttum onu. Ya yeter artık sen de ya. Sülük gibi.
Tamam, atabilirim, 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 atabilirim. Can doldurmam lazım. Can doldurmam lazım. Al, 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 al. Abi ya. Süper ulti aslında çok güzel de onu yapınca topu bırakman gerekiyor ya. Bu adamın süper ultisi. Bu ne lan? Aferin sana. Hah, öyle yaptın ne değişti? Salak ya. Öyle yaptın ne değişti ya şimdi, salak mıdır nedir ya? Ha. Yok abi, bazı insanlar hakikaten akıllanmıyor. Bununla beş savaş mı? Dur, bu değil. Yükseltilebilir savaşlar diyor. Bunu yükseltelim. Bunu da yükseltelim de ha. Bu ne diyor şimdi? Abi bunun görevi ne? Bull ile bu bulmuş lan, ne full pool diye isim vardı. Bull ile beş savaş kazanıyor. Tamam. Allah Allah. Oğlum dur. Ben gideceğim abi. Ben giderim. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Ah ah. Ah ah. Hadi attım lan onu. Attım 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 golü. Golü attım. Güzel gittim. Şunu da atayım da hemen bitsin. Daha başka modlara girebilirim. Oo. Git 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 defansa gel. Defans defans. Defans diyorum, aklım şeye gitti. Gerçek futbola gitti aklım. Maçın adamı net benim bu arada ya. Adam öldürme var, şey var. Gitti mi? Abi sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Verin bana topu. Verin bana, ver ver bana, ver bana. Bana. Ya abi sen de yürü git şimdi, bir şey diyeceğim. bir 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 sıfır hala sonuç. Bir dakika vardı. Bu son dakika golleri olursa hiç hoşlanmam. Otur. Yapma bunu bak. Bunu yaparsan bozuşturur seninle. Salak ya. Abi ya ben ne yapayım ya? Ben ne, ne yapayım ben ya?
Hayır, sana onu vermem. Evet, gidiyorum. Şu an. Aa, bu adam geldi. İsmini unuttum. Attım. Attım ve gol. Maç bitti. İki golü de ben attım. Nasıl Bobby ya? Bobby oyunda. Nasıl Bobby oyunda ya? Ama aşırı saçma. Ben attım ya iki golü. Abi. Abi iki golü ben attım. Abi. Adam öldürme ben de. İki gol atıyorum ben de ama Bobby işte Bobby. Sinir bozuyor sadece Bobby. Allah'ım. Allah'ından bulsun Bobby. Abi yetişemedim oraya. Bana ver çabuk onu. Ya da verme. Hayır salak adama niye atıyorsun onu ya? Ölmedim. Arasında değil. Sakın. Koru beni. Dum at. Aa, aa, gol değil. Nasıl gol değil? Adam son anda tutmuş demek ki orada ya. Abi var ya. Çok kötü oldu. Kötü. Şunun ultisi ne kadar? Nasıl oradan oraya yetişebiliyor mu? Nerede o, dipte değil miydi, en dipte? İleriye almış demek ki. Tristan golü attı. İsmini doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum. Tristan gol attı. Ben bir deneme yaptım onun öncesinde ama çok bir işe yaramadı. Bu ne? Abi bu ne? Abi bu ne? Abi bu ne? Sıkıştım. Abi bu ne? Sıkıştım, al şunu. bir sıfır yeneceğiz sanırım.
Evet, bir sıfır yeniyorum. on iki rütbeye ulaşıyor. on iki sağ, on ikinci rütbeye ulaştı şey. Bu, bu bizdekilerin top bende. Hayır, hayır. Abi nasıl o sopa oraya gelebiliyor ya? Bu oyunun mantığını daha fazla sorgulamayacağım. Ya hakikaten evet. Ben tam vuracakken geliyor, bana top geliyor. İstediğim zaman gelmiyor. Şimdi defansa yardım etmeye çok çalışıyorum. Ben olmasam orada çok kötü şeyler yaşanabilirdi. Siz vurun. Arkama. Abi kanattan şeyden gitmeye çalışıyorum. O iki sonda şu iki yerden gitmeye çalışıyorum da hiç olmuyor. Abi hayır. Abi hayır. At onu. At onu, ben, ben onları durdurmaya çalışacağım. Atsana. Ben orada yarım saattir cebelleşiyorum. Boş boşuna mı yaptım ben orada o kadarını? Sanırım boş boşuna yapmışım o kadarını. Doğru. Vurdum. Son anda dördüncü saniyede attım. Son anda. Uzatmalardayız. Son anda böyle geldim değil mi? Hiç, hiç zaten şey olmaz.
Bunların karakterleri hep ender karakterler. O yüzden bizden daha iyi. Lewis gol attı ve bitti maç. Evet, bir tur daha oynamak istiyorum. İki kişi olarak oynayacağız. Ben ve Lewis. İki golün sahibi olarak bir önceki turda. Bir de onların karakterleri güçlü karakterlerdi. Yani hafife alınacak karakterler değildi. Hani ben bizzat bunu yaşadım. Ah. Geçsen ölürsün zaten orada. Saniye bir ellilere dayandı ve hala eşitlik bozulmadı. O ateş çocuğu var ya, ben döveceğim eninde sonunda. Kere sekiz gol attı. Kere altı. Bir şeye kötü gözle bakmayın. Şimdi benim atacağım gol gibi. Evet, asisti benden. S T F O. Tamam. Tamam. Hadi. Hadi. Hadi Allah rızası için hadi be. Hadi. Şu ateş çocuk çok sıkıntı. Diğerleri değil. Diğerleri değil de o çocuk çok... Lewis golü attı. Lewis yıldız oyuncu oluyor. Aa dur. Hmm.
Alsana topu oradan. Hah, aldı. Durum hala sıfır sıfır. Ya halletmeye çalışıyorum da. Çok sıkıntı ya. Ha. Supercell Crow golü attı. Lan. Berk tek Y T attı ve bu gol oldu. Son, aa, bu görev bitti. Bu bitti. Çıkış yapalım. üç bin dört yüz dokuz kupa oldu. Kutu aldık. Kutu açalım. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu var. O büyük kutudan da bir şey çıkmadı. Başka ne var? Poco. Poco ile bir görev yapmak istiyorum. Görev için aldım.
Let's get this party started. I'm a cool cat. I'm a cool cat.
Lucas attı golü. Ben bu şeyde sahneye çok fazla çıkamadım. Ya Ich bin Lexe. Abi niye yok ya?
Feel the power of music.
Bu Ich bin Lexe'nin hiçbir şey yaptığı yok. Lucas'la ben sadece ya. Ich bin Lexe çok güzel oynuyorsun. Güzel bir karakter seçimi. Tebrik ediyorum. Güzel oyuncu. Şuna şöyle şöyle yapamadınız ya. Tamam.
I'm a cool cat.
Oo, bu sıkıntılı bir karakter.
I'm a cool cat.
Sen gelsene ya. Sen mi? Ben mi? Sen kazandın. Çünkü senin karakterin önünde sol, benimki de gitar var yani.
Wow, dude. You broke my guitar.
Evet. bir sıfır. Alması gereken aldı.
Give me a beat. Feel the power of music.
altı bin hasar ver görevini de tamamlayacağız. Çok az kaldı. Ya sen mi gelsene?
I got a bone to pick.
Deminike. En azından karakterin ismi Deminike.
Give me a beat.
You broke my guitar.
Ay
Give me a beat.
M gol attı. M gol attı. Onun İngilizcesini söylemek daha makul. Hayır. Yardım etseniz de bana ya.
Get this party started.
Defeat. Yenildik. Sigen Neur Si Sigin Neur Berus tarafından atıldı iki golde. yirmi dört düşman yok et. Bu görevi de tamamladık. Alan hadi ya.
Give me a beat. Whoa!
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olun, like atın. Görüşürüz.